Ayaz Müzik olarak hazırladığımız kısa ve uzun sap bağlama metot kitaplarımız çıktı. Bu ve kanalımızda yer alan tüm bağlama eğitim videolarının notalarına kitaplarımızdan ulaşabilirsiniz. Detaylı bilgiler açıklama bölümünde yer alıyor. Unutmayalım ki hedefi olmayan gemiye hiçbir rüzgar yardım edemez. Evet bağlama dostları, duyduğunuz üzere bu nadide güzel eseri, Şiire Gazele adlı eseri e, sizlerle paylaşmak istedik. Notaya aldım. Notaları mutlaka edinin arkadaşlar. Noktadan virgüle kadar önemlidir. Şimdi eğitimimize başlamadan önce e, şunu söyleyelim. Şu an bu videoyu izleyen ilk beş şanslı kişiye Türküler Ayaz'da e, kısa sap bağlama metot kitabımızı hediye olarak göndereceğiz. Bunun e, haberini vereyim. Videonun altında açıklama bölümünde WhatsApp numaramız var. O numaradan bize ulaşan ilk beş şanslı kişi bu kitaplardan birer tane almaya hak kazanacak. Oraya baktığınızda numarayı göremiyorsanız anlayın ki e, kitap hediyelerini çoktan vermişizdir arkadaşlar. Ama normal yollarla temin etmek isteyen varsa yine orada açıklama bölümünde n on bir nokta com mağazamızın linki var. Oraya girip oradan da temin edebilirler. Evet, Şiire Gazele dedik. Eserimizin adı, kısa sap bağlama üzerinde işleyeceğiz. Yakın zamanda uzun versiyonu da gelecek. Çarpmaları, çekmeleri bol bol yerleştirmeye çalıştım. Her zamanki gibi ufkunuzu açsın, parmaklarınızı açsın, mızrabınızı geliştirsin diye. üç dörtlük bir eser. İlk iki ölçüsü notaları, notaları edinenler görecek intro bölümüdür. Sol, la, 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 sol, la. Röpriz alıyorum. Sol, la, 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 sol, la şeklinde geliyor. Bir ve üçüncü parmak yardımıyla bir tane dörtlük, dört tane sekizlik vuruyorum. Önce bir tane dörtlük sol, sonra da la, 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 dört tane sekizlik la, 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 aşağı yukarı mızraplarla. Sol, la, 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 la dedikten sonra yine bir tane dörtlük sol, ama bu sefer ardından gelen la ikiliktir. İçi boş ikilik. Sol, la. Yani Sol, la, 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 sol, la. Bir daha. Sol, la, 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 sol, la. Şimdi saz bölümünü okuyorum. Ardından da yine çalma tekniğini getiriyorum. Sol, la. Devam ediyorum. İkinci ölçüye geçtiğimde aynı nota aynı süreler var. Sol, la, si, la, si, sol, fa, sol, fa, sol, mi, fa, mi, fa. Burada fa, sol, fa, sol, mi, fa, mi derken fa, sol, fa, sol dört tane on altılıktır. Mi, fa, mi iki on altılık, bir sekizlik, sonda da bir tane dörtlük fa var. Şimdi detaya girelim. Önce dörtlük bir tane sol, sonra ikilik la getirmiş. Introdaki son ölçü gibi. Sol, la. Bundan diğer ölçüde de var. Sol, la. Yaptıktan sonra bu bölgeden ayrılmıyorum. Serçe parmağımla hemen la'nın yanı on birinci perde si bemole geliyorum. Uyarıcı işareti orada zaten var arkadaşlar. Şimdi si noktalı dörtlük aşağı doğru onu vurdum. Biraz daha tabii yumuşak vuralım. Hemen ardından bir la getireceğiz. Üçüncü parmakla bir geri, e, gerideki perdeye geliyorum. Yukarı doğru mızrabı hafifçe vurup ardından gelen si bemolü de çarpıyorum. Si bemol ilk beş, başta vardı, noktalı dörtlük vurdum. Hemen ardından la geliyor. Yukarı doğru vurup çarpma yapıyorum. La si. Sonra da birinci parmakla sol. Yani si la sol. Ağır yapalım. Si la si sol. Tabi burada la si on altılıktır. Tempo biraz da yüksek olunca on altılıklar otuz ikilik gibi duyuluyor. Yani si la sol. Biraz böyle bir çırpıda geçmek gerekiyor açıkçası. Hemen ardından fa sol fa sol geliyor. Başta bir tane fa var. Onun mızrabını aşağı doğru vuruyoruz. Birinci parmakla natural aldık. Ser, e, üçüncü parmakla da sole çarpma yapıyoruz. Bakın. Bir mızrap vur. Solü sert bir şekilde çarp. Sole. Hemen ardından bir fa daha geliyor. Bu sefer ikinci fa'yı yukarı doğru vurup solü yine çarpıyorum. Yani başta ve ortada fa var. Bir aşağı bir yukarı. Sollerde çarpma. Bakın iki mızrap. Hemen ardından birinci parmakla mi'ye dönüş sağlıyoruz ve birinci parmağımızı kaldırmıyoruz. Aynı fa sol fa solde yaptığımız gibi, fa sol fa solde biri kaldırmadığımız gibi. Şimdi mi diyoruz, vuruyoruz. Burada fa'ya çarpıyoruz sonra. Hemen ardından mi, bir tane mi geliyor, onu da yukarı doğru. Mi fa iki on altılık, son mi yukarı bir tane sekizlik. Mi fa mi tarzında geliyor. Evet. Yani fa sol fa sol mi fa mi, fa sol fa sol mi fa mi. Hemen ardından da ikinci parmakla dörtlük fa. Saz bölümünü sadece burayı bir toparlayalım başından. Sol la sol la si la, sol, fa, sol, fa, sol, mi, fa, mi, fa. Hemen ardından ikinci portaya geçiyoruz ve saz bölümü devam ediyor. Önce okuyacağız. La, sol, la, fa, mi, fa, mi, fa, re, fa, re, fa, mi. sekiz tane on altılık var ama işte tempo hızlı olduğu için bunlar otuz ikilikmiş gibi duyulup çalınıyor. Hemen ardından sol, fa, sol, mi, re, fa, re, fa, do, si. Buraya kadar geliyoruz ve burada kalıyoruz. Şimdi ilk önce bir tane noktalı dörtlük la vermiş. Burayı nereden hatırlayalım? Sol, la, sol, la diyorduk. Sonra si, la, sol çarpmalı bölüm vardı ya. Burayı buradan hatırlayalım. Süre olarak e, mızrap yönü çarpması olarak birebir aynı burayla nota değişiyor. Yani bir tane la dörtlük noktalı vuruyorsunuz. Hemen ardından birinci parmakla yukarı doğru bir tane sol vuruyorsunuz. Sonra da la'yı çarpıyorsunuz. Bakın. La, sol, la. La önce noktalı dörtlük aşağı, sol yukarı, la'yı çarp. Hemen ardından da birinci parmakla fa natürele dön. Zaten fa diyez üç veya fa diyez yok. La, sol, la, fa. Ağır alalım. La, sol, la, fa. Hemen ardından da arkadaşlar birinci parmakla mi, fa, mi, fa. Hani mi, fa, mi yapmıştık ya. Şimdi bunun devam eden hali. Mi, fa, mi, fa. Mi'lerde bir tane aşağı bir tane yukarı mızrap ve kaldırmıyorsun. Fa'larda çarpma. Mi, fa, mi, fa. Hemen ardından da re, fa, re, fa. Yani boş bir tane re vuruyorsunuz. Hemen ardından fa natürele ikinci parmakla çarpma yapıyorsunuz. Önce mi, fa, mi, fa, sonra re, fa, re, fa. Sonra da bir tane dörtlük mi geliyor. Bu aradaki mi, fa, mi, fa, re, fa, re, fa notaları çarpmadır. Hızlı alındığı zaman e, ses bayılmış gibi gelir. Yani mi, fa, mi, fa değil de re, fa, re, fa değil de mi, mi, re, re gibi sesler bayılır. Bakın. Bakın. Sesler bayılıyor farkındaysanız. E, bu tabi hızlı alınca. Normalde yavaşı mi, fa, mi, fa, re, fa, re, fa, mi tarzında geliyor. Şimdi devam edelim. Dördüncü parmakla sol diyoruz aşağı doğru. Hemen ardından ikinci parmakla fa natürel diyeceğim. Yine bakın si, la, si, sol, la, sol, la, fa tekniği gibi aynı süre, nota, e, süre, e, mızrap ve e, çarpma olarak notalar değişiyor. Yani sol aşağı vuruyorsun noktalı dörtlük. Hemen ardından ikinci parmakla fa vurup solü çarpıyorsun. Sol, fa, sol, mi. Peşine de mi. Sol, fa, sol, mi. Sol, fa, sol, mi. Re, fa, re, fa, do, si. Si bemol alıyoruz. Bu arada re, fa, re, fa dediğimiz zaten mi, fa, mi, fa, re, fa, re, fa'nın peşindekiyle aynı. Evet, burayı da bir toplayalım.
La, sol, la, fa yaptıktan sonra mi, fa, mi, fa, re, fa, re, fa, mi, sol, fa, sol, mi, re, fa, re, fa, do, si. Evet, hızlı da çalacağız, hiç merak etmeyin. Şimdi e, bir buçuk porta hemen hemen geldik. Bir bağlantı kullanacak, ardından saz bölümünün aynısına devam edecek. Yani bir noktalı sekizlik, bir on altılık notayla başlıyoruz. Gerisi hep sekizlik. La, si, la, si, la. Yani o si ortadaki on altılık olduğu için e, oradan kaçıp bir an evvel gitmek lazım. Bir atak var. La, si, la, sol, la. Ha pardon, si la dedik herhalde az önce. Çok özür dilerim. La, si, la, sol. La, si, la, sol, la, si, do, re, mi, fa, sol, la. La, si, la, sol, la, si, do, re, mi, fa, sol, la bağlantısı var. Yani la, si, la. Bakın aşağı yukarı mızraplarla dikkat edin. La, si, la, sol. Buraya kadar her şey normal. Bütün parmaklar normal. Normal bastığımız gibi. Fa'ya geldikten sonra ikinci parmakla bitirdikten sonra kıvrak bir hareketle birinci parmak sol yapacağız. La, si, la, sol, la, si, do, re, mi, fa diyoruz. Birinci parmak sol, üçüncü parmakta la. Aşağı yukarı mızraplarla. Geçiş bu şekilde. Biz buna aktarma diyoruz. Aktarmada doğru parmak numaraları e, önemlidir. Doğru yapmazsanız parmak numaralarını, geçişlerini doğru vermezseniz sesler de doğru çıkmaz. La, si, la, sol, la, si, do, re, mi, fa, sol, la. Evet, şimdi iki porteyi tamamladık. Üçüncü porte aslında bizim ilk portemizle aynı. Şimdi ben ilk üç porteyi çalıyorum. Saz bölümünden sonra iki porte daha kalıyor. beş portelik evet saz bölümü. Sonra da şan bölümüne geçeceğiz. Şimdi ben ilk üç porteyi topluyorum introsuyla birlikte. Sol, la, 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 sol, la. Sol, la, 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 sol, la. Dikkat. Sol, la, sol, la. Şimdi si, la, sol, fa, sol, fa, sol, mi, fa, mi, fa, la, sol, la, fa, mi, fa, mi, fa, re, fa, re, fa, mi, sol, fa, sol, mi, re, fa, re, fa, do, si. Bağlantı la, si, la, sol, pardon. La, si, la, sol, la, si, do, re, mi, fa, sol, la. Şimdi bakın nereye dönüyor. Si, la, sol. Saz bölümünün üçüncü ölçüsüne dönüyor. Röpriz koyamazdık çünkü baştaki sol la'yı ikinci seferde yapmıyor.
Si, la, sol, fa, sol, fa, sol, mi, fa, mi, fa, la, sol, fa, mi, fa, mi, fa, re, fa, re, fa, mi, sol, fa, sol, mi, re, fa, re, fa, do, si diyoruz. İlk ölçüyü tamam, ilk üç ölçüyü tamamlıyoruz. Gördüğünüz üzere sonu e, portede ilk üç porteyi tamamlıyoruz. Duyduğunuz ve gördüğünüz üzere son porte saz bölümünün başlangıcıyla aynı. Şimdi saz bölümü devam ediyor. Okuyalım. Dörtlük bir es var. Es, la, si, la, si, do, si, do, si, es. Do, re, do, re, mi, re, mi, re, es. Mi, fa, mi, fa, sol, fa, sol, fa, sol, mi, re. Bir kez daha okumak istiyorum. Es, la, si, la, si, do, si, do, si, es. Do, re, do, re, mi, re, mi, re, es. Mi, fa, mi, fa, sol, fa, sol, fa, sol, mi, re. Burası saz bölümünün devamı. Dördüncü porteyi okudum. Bir tane dörtlük es geliyor. Tepeden her zamanki vuru-, gibi vuruyoruz esleri. Sonraki gelen la'mız ikili. Yani arkadaşlar la derken, la si la derken ilk baştaki la'yı üst boş ve la kapatarak yapıyoruz. Bakın. Şu değil. Bakın. Tek la gelmeyecek. Çift la gelecek. Alt tele R'ye kaçırmayın. R'ye kaçırırsanız komplesi R karar olur çünkü. La. Bakın önce bir tane boş yukarıdan es vuruyorum. Sonra ikili. Bunu sık sık yapacağız. La. Pardon. La vurup la si la. İlk girişini ikili tutup sonra tek tek gideceksin. Es, la, si, la. Hemen ardından bir ve üçüncü parmak yardımıyla birinci parmak si bemole tek tek, üçüncü parmakta orta tel do'ya. Si, do, si, do, si. Orta tellerdeki sesleri de birazcık öğretmiş olacağım sizlere. Girişi bir daha alıyorum. Es tepeden boş bir tane vuruyorum. Sonra ikili giriş, üst boş ve la aynı anda. La, si, la, si, do, si, do, si. Bakın sonra tek tek geliyorum. Bir ve üçüncü parmakla. İki ölçü tamam. Şimdi yine es var. Es bizi hazırlayacak. Birinci parmakla bu sefer do'ya geleceğiz. Bakın burada bitirdik. Es diyoruz. Es bizi hazırlıyor. Bu sefer orta tel do'ya yine başta yaptığımız gibi tek değil de üst boş tel la ile birlikte la do ol-, olacak şekilde. Zaten notalar çiftli yazılmış arkadaşlar. Notaları edinenler görecek. Do çiftli vuruyorum. Bak bir tane es var, ardından do, re, do. Birinci parmakla do, üçüncü perde, onuncu perde, e, üçüncü parmak, onuncu perde. Bu, bu videoda ben niye böyle sık sık şaşırdım? Dilim dolandı bilmiyorum ama kusura bakmayın. E, halbuki çok da tekrarını, etüdünü yapmıştım, provasını yapmıştım ama yine de ne oldu bilmiyorum. Yorgunluktan herhalde.
Es tepeden boş vuruyorum. La ve do'yu aynı anda vuracağım. Mızrabı aşağı doğru. Do deyip hemen ardından üçüncü parmakla onuncu perde orta tel re diyorum. Es, do, re, do, re, mi, re, mi, re. Bakın do, re, do dedikten sonra birinci parmağı hızlı bir şekilde getiriyorum onuncu perde re'ye. Tek tek. Re, mi, re, mi, re. Mi nerede? on üçüncü perde orta tel üçüncü parmakla. Şimdi baştan geleyim dört ölçüyü. Önce Es, sonra çiftli vuruşlar. La, si, la. Hazırlan. Si, do, si, do, si. Hazırlan. Es, do, re, do. Hazırlan. Re, mi, re, mi, re. Hemen ardından bir es daha geliyor ve birinci parmağımızı bu sefer on üçüncü perde mi'ye getiriyoruz. Es, mi, fa, mi. Yan yana. Mi ve fa natürel. Es, mi, fa, mi. Hemen ardından da fa, sol. Es, mi, fa, mi. Bunda da çiftli girdik bu arada. Es, la, mi çiftli giriş, sonra teke dönüyor. Mi, fa, pardon, es, mi, fa, mi. İkinci parmak fa. Burada on yedinci perde orta tele serçe parmakla sol yapacaksınız. Es, mi, fa, mi, fa, sol dedik. Es, mi, fa, mi, fa, sol. Baştan bir tekrarını aldık. Haydi bakalım. Es, la, si, la, si, do, si, do, si, es. Do, re, do, re, mi, re, mi, re, es. Mi, fa, mi, fa, sol dedim. Hemen ardından da fa, sol, fa, sol yapacağım. dört on altılık. İkinci parmak burada on dördüncü perde fa'ya geliyor, mi'nin yanına. Hiç kalkmıyor. Hemen ardından da serçe parmağı on yedi sole getiriyorum. Önce fa vuruyorum. Sonra solü çarpıyorum. Bakın fa aşağı sol çarp. İkinci fa'yı üst tarafta yaptığımız gibi, yani daha doğrusu e, saz bölümünün ilk başında yaptığımız gibi yukarı doğru vuruyoruz fa'yı. Bu sefer solü tekrar çarpıyoruz. Bakın fa vur sol çarp, fa vur sol çarp. Yalnız fa'nın biri aşağı çarpma, biri de yukarı çarpma. Yani es, mi, fa, mi, fa, sol, fa, sol, fa, sol, fa, sol. Pardon, doğrusu bu. Es, mi, fa, mi, fa, sol, fa, sol. Bunu yapıyorum. Mi, re. Bir ve birinci parmakla önce on üç mi, sonra on re.
Es, mi, fa, mi, fa, sol, fa, sol, mi, re. Sekizlik iki tane geliyor. Evet, sonra devam ediyoruz. Es, la, si, e, pardon toparlayalım. Es, la, si, la, sol. La, si, iki tane, e, es sekizlik, iki tane on altılık, iki tane sekizlik var. Es, la, si, la, sol, sol, la, fa, fa, sol, fa, mi, fa, mi, re, mi, do. Buraya dikkat edelim. iki on altı bir sekizlikler geliyor. Es, la, si, la, sol, sol, la, fa, fa, sol, mi, mi, fa, re, re, mi, do. Re, re, do, re, re, do, do, si, do, si, la. Re, re, do, do, si, do, si, la devamında gelen. Şimdi burayı nasıl yapıyorsunuz? En son burada bittik. Es, mi, fa, mi, fa, sol, fa, fa, sol, mi, re dedik. Hemen ardından bir tane es vuruyoruz. Sonra da üçüncü parmakla orta tel on dokuzuncu en son perdeye geliyoruz. Bakın es, la diyoruz. Yukarı doğru vuruyoruz bunu arkadaşlar. Burada hemen la'nın si, e, yan tarafına si, vurup si bemol almamız lazım. Çarpma yapmamız lazım. Bakın. Es, la, si, es, la, si, es, la, si, es, la, si. Buna dikkat edelim. S'i vurdum üstten, la yukarı, si çarpma arkadaşlar. Hemen ardından da la, sol, iki tane sekizlik geliyor. Es, la, si, la, sol. Es, la, si, la, sol. Buna dikkat. Es, la, si, la, sol şeklinde. Es, la, si, la, sol. Es, la, si, la, sol. Hemen ardından da sol, fa, fa, sol, mi, mi, fa, re, re, mi, do. Bunu nasıl yapacağız? Sol, la, fa derken önce bir sole on yediye birinci parmakla basıyoruz sol diye. Hemen ardından üçüncü parmakla on dokuza çarpma yapıyoruz. Sol, la. Bakın. Sonra da birinci parmakla fa'ya geleceğim. Yerler önemli. on dört fa, on yedi sol, on dokuzda la. Yani aradaki la'yı çarpma yapıyorum. Sol, vur aşağı, çarp. Kaç fa'ya? Yukarı doğru o mızrapla. Sol, la, fa. Aynı teknikle şimdi fa'dayım. Fa vur, sol çarp, mi'yi yukarı vur. Sol, la, fa, pardon. Fa, sol, mi. Fa, sol, mi. Sol, la, fa, fa, sol, mi. Aynı teknikle şimdi mi aşağı vur, fa çarp, re'ye kaç. Mi, fa, re. Sol, la, fa, fa, sol, mi, mi, fa, re, re, mi, do. Sonra da re, mi, do alıyoruz. Sol, la, fa, fa, sol, mi, mi, fa, re, re, mi, do. Sol, la, fa, fa, sol, mi, mi, fa, re, re, mi, do şeklinde.
Sol, fa, fa, sol, mi, mi, fa, re, re, mi, do. Sol, fa, fa, sol, mi, mi, fa, re, re, mi, do şeklinde ilerliyor. Hemen ardından da ikili ses alıyoruz burada. Re gelecek. Re, re, do, do, si, do, si, la. Şimdi bir dörtlük re var ama üst boş la ile birlikte geliyor. İlki re diyorsunuz, sonra tek tek. Re, do, do, si, üç, bir, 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 üç, bir, bir, re, re, do, do, si, do, si, la. Evet, saz bölümünün son portesi biraz karıştı. Şimdi es alıyoruz. Es, la, la, pardon. Es, la, la, sol, sol, la, fa, fa, sol, fa. Pardon, bir daha alalım. Es, la, si, la, sol, sol, la, fa, fa, sol, mi, mi, fa, re, re, mi, do, re, re, do, do, si, do, si, la. Son iki porteyi tekrar ediyorum röprizli. Es, la, si, la, si, do, si, do, si, es. Do, re, do, re, mi, re, mi, re, es. Mi, fa, mi, dikkat, fa, sol, fa, sol, fa, sol, mi, re, es, la, la, sol, sol, fa, fa, sol, mi, mi, fa, re, re, mi, do, re, re, do, do, si, do, si, la. Es, la, si, la, si, do, si, do, si, es. Do, re, do, re, mi, re, mi, re, es. Dikkat. Mi, fa, mi, fa, sol, fa, sol, fa, sol, mi, re, es, la, la, sol, sol, fa, fa, sol, mi, mi, fa, re, re, mi, do, do. Re, mi, do, re, re, do, do, si, do, si, la. Evet. Şimdi arkadaşlar e, bu bölümü aldıktan sonra e, bir intro bölümünün aynısı gelecek. Yani en başta çaldığınız iki ölçülük intro bölümü burada da var. Sol, la, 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 sol, la. Yalnız röpriz yaptığınızda biraz değişiyor. Sol, la, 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 sol, do, si, la. İkinci dolap farkı var yani. Sol, la, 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 sol, la. Sol, la, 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 sol, do, si, la. Üste çıkıp bunu alıyorsunuz. Şimdi ben eseri en baştan çalacağım. Şan bölümünü e, burada e, almadık arkadaşlar. E, çünkü e, şan bölümü gayet basit. Ben eserin saz bölümünü bitirdikten sonra direkt okuyarak orayı da çalacağım. Siz de ona göre etüt yapmış olacaksınız. Önce intro, sonra saz bölümü gelecek şekilde en baştan ağır ağır geliyorum.
Sol, la, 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 sol, la, röpriz. Sol, la, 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 sol, la. Sol, la, sol, la, si, la, sol, fa, sol, fa, sol, mi, fa, mi, fa, la, sol, la, fa, mi, fa, mi, fa, re, fa, re, fa, mi, sol, fa, sol, mi, re, fa, re, fa, do, si, la, si, la, sol, la, si, re, mi, fa, sol, la. Devam ediyorum. Si, la, sol, fa, sol, fa, sol, mi, fa, mi, fa, la, sol, la, fa, mi, fa, mi, fa, re, fa, re, fa. Pardon, mi, fa, mi, fa, re, fa, re, fa, mi, sol, fa, sol, mi, re, fa, re, fa, do, si. Es, la, si, la, si, do, si, do, si, es. Do, re, do, re, mi, re, mi, re, es. Mi, fa, mi, fa, sol, fa, sol, fa, sol, mi, re, es, la, si, la, sol, sol, fa, fa, sol, mi, mi, fa, re, re, mi, do, re, re, do, do, si, do, si, la. Başa. Es. Si, la, si, do, si, do, si, es. Do, re, do, re, mi, re, mi, re, es. Mi, fa, mi, fa, sol, fa, sol, fa, sol, mi, re, es, la, si, la, sol, sol, fa, fa, sol, mi, mi, fa, re, re, mi, do, re, re, do, do, si, do, si, la. Şimdi intro bölümümüz vardı. Sol, la, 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 sol, la. İkinci dönüş değişiyor. Sol, la, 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 sol, do, si, la. Şana giriyor. Sol, la, sol, fa, mi, re, mi, re, do, re, re, sol, la, sol, fa, mi, re, mi, es, mi, do, si, la. Röpriz. Sol, la, sol, fa, mi, re, mi, re, do, re, re, sol, la, sol, fa, mi, re, mi, es, mi, do, si, la. Burada arkadaşlar röpriz yaptık ama röprizin tepesinde üç olduğu için dört kez çalıyoruz burayı. Şu an üçüncüye döndüm. Sol, la, sol, fa, mi, re, mi, re, do, re, re, sol, la, sol, fa, mi, re, mi, es, mi, do, si, la. Sol, la, sol, fa, mi, re, mi, re, do, re, re, sol, la, sol, fa, mi, re, mi. Burada es, mi, do, si, la yerine mi, do, re, mi, sol. İkinci dolabı getiriyoruz. Es, mi, do, si, la değil de mi, do, re, mi, sol, re, fa, mi, re, mi, re, es, do, mi, re, do, re, do, es, si, re, do, si, do, si, es, mi, re, do, re, mi, mi, Burada son okuduğum mi'nin üzerinde puan dork var. Yani şöyle bir ters parantez içerisinde nokta. Buradaki uzatma size kalmış arkadaşlar. E, eseri de dinlerseniz orada bir serbest uzatma var zaten. Ölçüsünde çok fazla kararını bozmadan burayı serbest olarak okuyabilirsiniz. Yani üç dördün dışına taşarak okuyabilirsiniz. Yani es, mi, re, do, re, mi, mi, re, fa, mi, re, mi, re, es, do, mi, re, do, re, do, es, si, re, do, si, do, si, es. Şimdi ikinci dönüşte zaten yazmışız bu ölçüyü, e, bu iki ölçü ikinci dönüşte okunmayacak diye. İkinci röprizi yaptığınızda burayı okuyup çalmayacaksınız. Sonra es, la, si, la, si, do, si, es, do, re, do, re, mi, re. Şimdi sade es, mi, fa, mi, fa, sol, fa, mi, re, la, sol, la, sol, fa, mi, re, do, re, re, do, do, si, do, si, la. İkilemeleri yapmadan geliyoruz. Şan bölümünün tekrarını size bırakıyorum. Orayı irdelemek, kurcalamak size kalmış. Umarım anlatabilmişizdir arkadaşlar. Elimizin, e, elimizden geldiğince, dilimizin döndüğünce bir şeyler paylaşmaya çalışıyoruz. Uzun sap versiyonunda çok yakın zamanda gelecek. Haydi görüşmek dileğiyle. Ekranda duran bağlantılara tıklayarak diğer bağlama eğitim videolarımıza erişebilir ve ortadaki bağlantıdan da kanalımıza abone olabilirsiniz.